Selamlar, merhabalar BurçManya'nın sevgili Koç ve Aslan Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda Koç ve Aslan Burcu birbirleriyle iyi anlaşabilirler mi? Bu sorunun yanıtlarını vereceğim size. Koç çok e, dışa dönük, maceracı, hareketli, enerjik, e, sıcakkanlı. Aslan Burcu biraz dik kafalı. Acaba nasıl anlaşırlar? Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi e, Koç ve Aslan burçları harika ve ateşli bir bağ e, paylaştıklarını ve sürekli ateşin, kıvılcımların havada uçuştuğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İkisi de ateşli. Ee, karşılaştırılabilir fiziksel ilgileri var onların. Ee, dolayısıyla ilişki durumları ne olursa olsun birbirlerine ciddi davranırlar. Her ikisinin de rakipsiz karakterleri olduğundan mükemmel bir çift olabilirler. Her koç aslan evliliğinin güven sorunları yaşaması muhtemeldir. Ancak sağlam değerleri ve sadakat arzusu çoğu durumda e, bu sorunları çözme eğilimiyle karşı karşıya kalmalarını sağlayabilir. Yani diyebiliriz ki Koç ve Aslan burcu iyi anlaşırlar. Evliliklerinde güven sorunları yaşasalar da e, birbirlerine karşı sadakat duyguları üstün gelmektedir. Hem Koç burcunun hem de Aslan burcunun güçlü özgüvenleri vardır ve koşulların ilişkilerini nasıl tepki verdiğini görmekle ilgilenirler. Aslan ister yaşlı ister genç olsun çoğu zaman e, kendilerini çevre, çevreleyen manyetik bir enerjiye, auraya sahip, iradeli, yakışıklı ve güçlü bir insandır. Çünkü Aslan burcu ister genç olsun ister yaşlı olsun sahne insanıdır. Hep bunu söylerim size burç yorumları yaparken ve e, övülmeyi sever. Övülmek için de övülecek şeyler yapmaya çabalar. Özellikle kendi üzerinde, yani e, güzel giyinir, bakımlıdır, e, kibar olmaya çalışır, olur diyemiyorum. E, bu tabii ki herkesin yaşam tarzına, işte yetiştirilme tarzına, kişiliğine bağlı ama elinden geldiğince öyle olmaya çalışır, övülmek ister çünkü. Birbirlerinin ateşli doğalarını karşılıklı olarak anlamaları ve ortaya çıkan herhangi bir zorluğun üstesinden gelme kararlılıkları onların yüzyıllarca birbirleriyle kalmalarına ve her gün aralarında bir temasın olmasına yol açabilir. Konuşmaları büyük olasılıkla ilk başta oldukça enerji verici, sevgi ve takdir dolu olacaktır. Birbirlerine yaklaştıkça muhtemelen empatik bir ses tonu ekleyeceklerdir bu konuşmalarına. Ancak bu yumuşak bir ses olmayacaktır. Çünkü duyguları, e, burç elementleri ateş olduğu için ikisinin de ateş gibi yanar aslında.
Bununla birlikte e, Koç ve Aslan burcu neredeyse çok sayıda kavgayı, öfkeli açıklamaları ve aksamaları garanti eder. E, hani evet iyi anlaşabilirler fiziksel olarak özellikle ama ve lakin e, kavga da ederler, birbirlerine öfkeli açıklamalar da yapabilirler. E, aksaklıklarla da karşılaşabilirler. Şaşırtıcı bir şekilde son derece tutkulu iki kişi olduklarından genellikle kavgalarının ötesini hızlı görürler ve öfke sırasında söylenen sözlere en ufak bir önem vermezler. Yani <laughs> bu biraz e, şey gibi. Mesela benim bir tane komşum var. Akşam kavga edip e, <laughs> sabah el sallayarak birbirlerini uğurlayan, hem de kavga öyle böyle değil yani, şiddet içerikli falan, gülüyorum ama çok sefer kurtarmaya çabaladım. Ee, olmadı. O yüzden gülüyorum artık. Zaten nasıl olsa sabah barışıyorlar. <laughs> Koç ve Aslan da öyle. Ee, ilişkileri sakinleştikten sonra, yani kavgalarından sonra sakinleşmelerinin ardından hızla normal şekilde ilerlemeye devam edecektir. Mizaç kişilikleri oldukça benzer, birbirlerine benzerler. Güneş şefkatli bir tür değil. Aslan burcunun yöneticisi biliyorsunuz, parlak, yoğun ve eğlenceli bir biçim olan gerçek sevgiyle ilişkilendiriliyor. Koç ve Aslan burcunun her ikisi de belirgin bir güneş içerir aslında. Bu ikisinin arasındaki manevi bağlantı yaşayabilecekleri diğer kusurları ortadan kaldırırken aynı zamanda deneyim yoluyla büyür ve fiziksel ilişkilerini başlangıçta birlikteliklerinin sunabileceğinden daha fazla hissiyat, e, hassasiyet ve duyguyla tatlandırır. Dolayısıyla çok da keyifli bir hal alabilir ikisi arasında. İlişkileri biraz zorlaşabilir ve başka tarafa bakmak zor olabilir. İkisi de ateş grubu burcu olduğundan eğer büyürlerse durumu sakinleştirmek için yapabilecek bir şey yoktur. Kavgalarını büyütmemeleri gerekir. Öfkelerini arttırmamaları gerekir. O zaman e, birlikte kalamayabilirler. Bazen parlak bir şekilde parlayacaklar ve ihtişamlarıyla dünyanın gözlerini kamaştıracaklar. E, Koç ve Aslan aşık olduğunda birbirine duyguları çok hızlı bir şekilde oldukça güçlü hale gelebilir. Birbirlerini etkilemenin yollarını aramakta çok uzun sürmeyecektir aslında. Aslan ve Koç çok arkadaş canlısı ve değişken burçlardır. Ancak birkaç basit yönergeyi benimserlerse sağlam ve uzun süreli bir evlilik kurabilirler. Birlikte hareket ederlerse ve birbirlerinin güçlü yönlerini tamamladıklarında harika ebeveynler de olabilirler. E, dolayısıyla Koç ve Aslan ilişkisine genel anlamda olumlu bir not veriyoruz arkadaşlar. Dikkat etmeleri gereken tek şey e, kavgalarını, öfkelerini çok uzatmamaları. E, bu herkes için geçerli değil mi yani? Ettiniz kavgayı, bitti, tamam, büyütmeye gerek yok. Bir de temcit pilavı gibi böyle ısıtıp ısıtıp tekrar ortaya koymaya da gerek yok.
Koç ve Aslan uyumluluğu için söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.